Geldik 73'e. Kökleri x1 ve x2 deltası d olan x kare artı bx artı c denklemi için. Şimdi b, c, x1, x1 hepsi reel sayı. Bak bize burada bir şey vermiş. Şimdi ben bu ifadeyi biraz düzenlersem nasıl düzenlerim? Şöyle x1 bu x2'yi bu tarafa attım. D'yi öbür tarafa at. X1 artı x2 eşittir eksi kök delta mı? Tamam. Delta değil de d'ymiş. Şöyle d diyelim. Tamam, b de sıfırdan farklı. Şimdi arkadaşlar kökler toplamı nedir bu denklemin? Kökler eksi b bölü a, yani eksi b yine b zaten bölü a, yani a'sı 1 bölü 2. Burası eksi kök delta yani d. Tamam. Burası düzenlersem burayı düzenleyelim. Ne geldi? Eksi 2b eşittir eksi kök d geldi. Bunlar gider. O zaman 2b eşittir kök d geldi. Her tarafın karesini al. 4b kare eşittir d geldi. Şimdi d dediğim şey neydi? B kare eksi 4ac değil mi? Yani 4b kare eşittir b kare eksi 4ac.